Batman Arkham serisi hangi sırayla oynanmalı? Batman Arkham Origins serinin üçüncü oyunu olmasına rağmen kronolojik olarak ilk sırada yer alıyor. Origins, Bruce Wayne'in Kara Şövalye olduktan iki sene sonrasını anlatıyor. Batman'in çok iyi takipçileri iki hikayenin çok önemli olduğunu bilirler. Bunlardan biri Batman Year One çizgi romanı, diğeri ise Batman Year Two çizgi romanı. Bu iki hikaye Bruce Wayne'in Batman oluşunu çok iyi anlatırken Origins bunun ötesindeki iki seneyi anlatmış. Karakterimiz nerede durmak istediğini henüz tam anlamıyla kestiremeyen ve yaptığı işi neden yaptığını hala tam olarak bilmeyen biri olarak gösteriliyor. Oyunda Batman'in tarihini epey geriye gidiyoruz. Arkham Origins, Batman'in bir Gotham Noel arifesinde Black Mask'ın Kara Şövalye'yi öldürmeleri için kiraladığı sekiz adet suikastçı ile karşılaşmasını konu alıyor. Bu dönemlerde Gotham tam anlamıyla suçluların elinde. Batman efsanesi ise daha yavaş yavaş yayılıyor. Bazı suçlular onun adını diğerlerinden yeni duymaya başlamış, Gotham City polisleri ise Kara Şövalye'nin henüz kanunun ne tarafında olduğundan emin olamıyor. Batman en önemli müttefiği James Gordon ile henüz tanışmamış. Bu sebeple Bruce suçlu olan Sonsuz Savaşı'nda ilk etaplarda Alfred dışında epey yalnız. Oyun size girişinden itibaren bunu hissettiriyor. Origins diğer oyunlardan farklı olarak Warner Brothers tarafından geliştirildi. Diğer üç oyun Rocksteady firması tarafından yapılmıştı. O yüzden birçok oyuncunun oyuna bakış açısı farklı. Aslını söylemek gerekirse Batman'in bildiğimiz, sevdiğimiz karakterlerle yeni yeni tanıştığı zamanları görmek hem heyecanlı hem de keyifli gelecektir. Batman Arkham Asylum serinin birinci, hikayenin sıralamada ikinci oyunudur. Oyun Batman'in Joker'i yakalayarak Arkham Asylum'a götürülme sahnesiyle başlıyor. Arkham Asylum denizin ortasında yer alan ve Gotham şehrinin azılı suçlularının götürüldüğü bir akıl hastanesi, hapishanesi karışık bir yer. Tabi doğal olarak burada delisinden katiline kadar bin bir çeşit düşman yer alıyor. Anlaşılacağı üzere biz aslında öyle aman aman bir işlenmiş konuyu oynamıyoruz. Bir nevi Yıldızlar Geçidi'ne tanık oluyoruz. Çünkü Joker'in hapishaneye girdiği anda aslında Batman'e oyun oynadığını görüyoruz. Ve Harley Quinn'in yardımıyla koca hapishaneyi kontrolü altına alarak bütün düşmanları sırasıyla Batman'in üzerine salıyor. Biz de Joker'i bulmak için birkaç devasa binadan oluşan Arkham'a doğru yola koyuluyoruz. Ve önümüze gelen düşmanları da ortadan kaldırıyoruz. Tabi aynı zamanda yardıma muhtaç görevlileri, doktorları kurtarmak için harekete geçiyoruz. Belirttiğim gibi adeta Yıldızlar Geçidi'nde tanık olduğumuz Arkham'ın dar ve ürkütücü koridorlarında karşımıza görmeye doyamayacağımız birbirinden harika karakterler çıkıyor. Onlara karşı mücadele vermek için bile alınabilecek bir oyun olmuş. Düşmanlara karşı mücadele verdiğimiz zamanlar ve sessiz koridorlarda iz peşinde koştuğumuz anlar tam kıvamında bırakılmış. Bu yüzden bu oyunun hiçbir anı sıkıcı gelmiyor. Batman Arkham City serinin ikinci, hikaye sıralamasının üçüncü oyunu olarak yer alıyor. Batman Arkham City serideki önceki oyununa göre gerçekten çok daha büyük bir oyun. Bahsettiğim şey sadece oyunun haritası değil, oyunun hikayesi dışındaki yan görevleri, etkileşimleri topladığınızda sizi haftalarca başından kaldırmayacak bir oyun olması. Bir örnek vermek gerekirse oyunun sadece ana hikayesini bitirirseniz yüzde yirmi beşlik bir kısmını tamamlamış olursunuz. O yüzden sizlere uzun sürecek bir asosyal hayatın beklediğini şimdiden söyleyebilirim. Quincy Sharp belediye başkanı olarak Gotham'daki bütün suçluları çelik duvarlardan oluşan, içeride çok etkili olmasa bile Dışarıya kesinlikle çıkmalarına engel olan yüksek güvenlikle donatılmış bir şehre hapsediyor. İşte Gotham City böylece oluşmuş oluyor. Dışarıdaki hayat ne kadar düzenli ve sakinse içerideki hayat bir o kadar katolik ve zalim. Gotham'ın en büyük suçlularının bulunduğu bu yerde bir yandan da taht kavgası başlar. Özellikle çift yüz ve penguen arasında resmen bir savaş olur ve diğer suçlular da bu savaşın saflarında yer alır. Batman Arkham City'de sadece Batman'i kontrol etmiyoruz. Kedi kadını da aktif edip hikaye içerisinde belirli yerlerde oynanılabiliyor. Öte yandan D L C'ler ile birlikte Robin, Nightwing gibi karakterleri de oynama fırsatınız olabiliyor. Batman Arkham Knight serinin dördüncü, hikaye sıralamasında dördüncü oyunudur. İki şekilde de en son oynanması gereken ve Batman serisinin en başarılı oyunu olduğunu düşünüyorum. Batman Arkham Knight tüm Gotham halkının şehri terk etmesi ve suçluların cirit attığı bir şehir haline gelmesiyle başlıyor. Kesici ya da delici olmasını aldırmadan eline cinayet silahı alan her suçlunun kafasına göre suç işlediği bir şehre dönüşen Gotham'ı çıktığı kulenin tepesinden malum gözlerle izliyor Batman. Karşısındaki kaotik tabloya daha fazla dayanamayan kahramanımız suç batağına karşı atlayarak hikayeye başlıyor. Bu sefer Batman'in işi hiç de kolay değil. Gotham'ı bu hale getiren suçlulardan hesabını sormak ve yeniden adalet sağlamak için yola çıkıyor. Oyunda bir yandan da kimliği belli olmayan bir düşman ile amansız bir mücadele içine girmek zorunda kalıyor. Batman Arkham serisinin önceki oyunlarını oynamış biriyseniz ilk dikkatinizi çeken haritanın büyüklüğü olacaktır. Önceki oyunlarda Arkham içerisinde sıkışıp kalan kahramanımız yeterince kabiliyetini sergileyememişti. Bu seferki macerada Gotham'ın tamamı gezilebilir hale geldiğinden Batman de en büyük kozunu oynamaya karar veriyor. Gotham'ın caddelerinde virüs gibi yayılan suçluları alt etmek için Batcave'de hareketsiz biçimde duran Batmobile'ini ortaya çıkarıyor. İşin içine hem koca bir şehir hem de tam teçhizatlı bir araç girince çok daha fazla görevin karşımıza çıkması da kaçınılmaz oluyor. Önceki bölümlere göre daha da açık dünya olan Arkham Knight'ın yapısı oyun süresini yukarılara doğru çekiyor. Yeni nesil Batmobile, Pursuit ve Battle olmak üzere iki farklı sürüş modu barındırıyor. Pursuit mod standart bir araba olarak yolda giderken Battle mod ise aracınızı tam anlamıyla tanka dönüştürüyor. Batman Arkham serisini kronolojik olarak hikayesine göre oynamak isterseniz videoda gösterdiğim sırayla oynayabilirsiniz. Ama giderek artan görüntü kalitesinden ve yeni mekaniklerden dolayı eski oyunu oynamak sıkabilir. Eğer böyle düşünüyorsanız siz de çıkış sırasına göre oynamanızı tavsiye ederim. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Söylemeyi unuttuğum bir şey varsa yorumlarda bize yazabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Simulation failed.